Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nereye geldik?
Cüzü sale hesapsa.
He?
O yecüz.
Yecuzu.
Ben sana sonra.
Yani şimdi yok.
Valla bana son mahsul hamle fi kul ve kul amur oraya hatırlıyorum.
Ondan sonra
Sizden arasını yazmışsınız sizden orasını.
Emere ye'muru'yu da işledik. Ve kad yeci'u ve emru alel asli indel vasli ke kavli tela ve neheysen ve ezeli ve heneye kedere ve yedri vel emr.
Ondan sonra burada anlattığınız bir şey.
Güzel.
Ondan sonra İs'ele geldiniz ve yecüz sale hesapsa kaldı. Oraya kaldı.
Vel emru minha udub. Ve se'ele yes'elu'ya gelmedik sanki.
Ve yecüzü sale hesapsa.
Ve se'ele yes'elu'yu okuduk. He?
Ben.
Evet tamam. Bunu bir daha söyleyeyim. Ve se'ele yes'elu zaten kemena yemna'u çekiliyor. Aynı say. Vel emru is'el. İs'el. Se'ele yes'elu is'el.
Belesi İs'el.
Tamam. Yalnız bu se'elede bir şey daha var. Ne var? Se'ele yes'elu değil.
Belesi.
Ben.
Ha bak bunu sale yapabiliriz. Bu hemzeyi neye kalbedebiliriz?
Elif.
Elife. Sale yesalu.
Yes.
İsal.
Sale yesalu. Şimdi diyeceksin ki bu niye olmuş? Bu vacibi değil ha, caizidir. Çünkü hemzeden önce bir hemze yok ki elife kalp olsun.
Belesi. Belesi.
Heh, bu caizidir yani.
Belesi.
Se'ele yes'elu'yu caizi olarak sale yesalu da diye biliriz.
Bil.
Yalnız yesalu'dan emir yaparsak nasıl gelir? Yesalu'dan.
Se.
Tesalu.
İsa İsal.
Tamam.
Ha, sizin mesela sa'lu olur.
Yes. Yes. Sağ.
Salu size pardon.
Tesalu'dan yapalım. Hele yap bakayım.
Salu.
Yap. Yap bakalım.
Hayran Seyda, hoş geldin. Sen neredesin ya?
Oo, hoş bulduk Seydayım. Bak şimdi. Tesalu'dan yap bakayım.
Harfi yaptık.
Ha.
Salu kaldı. Sonra hazfeti o hani elifi hazfeti sal kaldı.
Ya odur ya.
Belesi.
Yani getirmiyoruz. Sel oldu.
Belesi.
Demek vel emru minha
Se.
sel bit tahfifi. Tahfif de olur. Asluhu is'eldir. Zaten ondan yapılıyor.
Belesi.
Niye ondan yapılıyor? Tesalu'dan da yapabilirsin.
Belesi.
İs'elden de. İs'elden yaparsan hemzeyi götürürsün.
Belesi.
Harekesini sine verirsin. Zaten diğer hemzeye gerek
Yok.
Yok.
kalmaz. Sel kalır zaten. Neyse ve abe yeubu'ya geldik. Abe yeubu da şimdi geldi sıra şeye. Mu'telül ayn, mehmuzul fa.
Belesi.
Her ikisi de var. Bak.
Belesi.
Mehmuzul fa var.
Belesi.
Mu'telül ayn de var.
Belesi.
Abe yeubu öp. Aynı sane yasunu son.
Sun.
Artık bunları yapmaya gerek yoktur.
Belesi. Yok ses.
Aynıdır son.
Belesi.
Ve sa'e yesu'u bu da bu sefer mu'telül ayn yine ama mehmuzul lam bu sefer.
Kesin.
Belesi.
Sa'e yesu o da kesane yasunu. İkisi de.
Belesi.
Abe yeubu da sa'e yesu da aynı sane yasunu gibi çekiliyor.
Belesi.
Ve ca'e yeci'u ya'yı da var. O da kekale yekilu. Aynı ba yebi'u gibi. Tamam?
Belesi.
Yalnız bunların ismu faali fehuve sa'in ve ca'in geliyor. Ha şimdi bunda biraz değişiklik var. Niye? Sa'ya bak.
Şimdi bu biraz konu bu insanın kafasını karıştırıyor. Sa'e değildi. Şimdi sa'enin normalde sa'nenin ismi faali ne geliyordu? Sane.
Sana.
Sane ne?
Sani. Sağ nun geliyor Seyda.
Ne?
Sağ nun Seyda.
Tamam, sa'inun. Sonra o vavi ne yapıyorduk?
Ya ya kalıyor sağ. Sani oluyordu Seyda.
Ne?
Ya vav ya elif kalıyor sani.
Yok.
O hemzeye kalbediyor.
Sen dur hele, sen dur. İsmi faali ne geliyordu?
Sani geliyor.
Sani. Ya sen çalışmamışsın. Sen Abdurrahman bunu çalıştırmıyorsun.
Mesela birkaç gündür sınav falan var. Yapamam.
Ne, sen çalıştıraydın. Niye yanına gitmiyorsun? Şimdi sainuni biz çekmedik burada. Kailun, sainun, bayi'un. Kim buradaydı? Sen buradaydın. Sen burada değildin. Ecvef ismi faali okurken. He? He? Sainuni biz okuduk. Sen çekemiyorsun sainuni. Bilmiyorsun. Yunus Efendi. Öyle yapsan geri gideceğiz ha. İzzi bilmeden gitmek yok, sana söyleyeyim. Ben sana söyledim. Sa'e oluyor sa, bak. Aynı sa'inun mesela nasıl sa'ne sa'inun oluyor diye. Bu da sa'iün oluyor. Sa'iün. İki hemze geliyor. Sa'iün böyle oluyor. Sa'inun gibi ha. Sa'inun bak bu sa'den sana'dan bu elif hemzeye kalp oluyor. Bu da zaten hemzedir. Oldu sa'iün. Ha. Ne oldu? Şimdi ne yapıyoruz biliyorsun? Ha, bu hemzeyi yaya kalbediyoruz. Sa'iyyun oldu. Sa'iyyun olunca aynı gaziyun gibi oldu. Gaziyunda biz ne yapıyorduk? Ye damme sakildi. Ye'yi götürdük iltikay sakininden dolayı tenvini verdik alta oldu sa in. Anladın? Hah, bak öyle oldu. Bak böyle. Anladın? Çünkü sa'iyyun oluyor sonra. Sa'iyyun. Anladınız bunu? Tamam. Fe sa'in ve cain. Cain de aynıdır. Ve esa yesu o da mu'telül lam ama bu sefer mehmuzul fa. Tamam.
Sahibinin iki tanesi var. Sibeve ve Halil'e göre.
Tamam, iki tane var. O bir taneyi söyledim. Bir şey olmaz. Onu şeyde görürüz. Sa'düddin'de yeri burası değil.
Evet. Esa yesu o da bak mu'telül lam ama mehmuzul fa. O da keda ayedu. Aynı çekiliyor. Hiç farkı yok. Ve eta yete o da bu sefer yine aynı mu'telül lam mehmuzul fa ama bu sefer rama yermi gibidir. Ha, kerama yermi. Vel emru minhu iti gelir. Niye iti gelir? İ'tidir. İ'ti o hemze yaya kalp oldu.
Hemze ya.
İti. Yalnız ve minhum men yekulu tih teşbihen bi hus. Yalnız bazıları eta ye'ti var ya. Eta ye'ti kesretül istimalden dolayı eta ye'ti aynı ehaze yehuzu gibi o hemzeyi götürüyor. Ti kalıyor. Ti kalınca vakıfta da bihi ti. Teşbihen bi hus. Ha. Yeterdir yoksa gidiyoruz. Dur bakalım nereye gidiyor. Kalsın. Yeterdir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.